Risale-i Nur hareketi özel bir harekettir. Ümmet-i Muhammed içerisinde mahsus bir hizmetle gelmiş bir harekettir. Bugüne kadar böyle bir hareket yok. Bugüne kadar bunun uğraştığı hedef gibi bir hedef de yok. Yani Ümmet-i Muhammed'de Süfyan Komitesi bir tane, ikincisi yok. Bunun karşısında Mehdiyet Hareketi de bir tane, onun da ikincisi yok. Süfyan Komitesi'nin tahripkar rejimi bidakaranesine karşı tamir vazifesini görüyor Risale-i Nur. Ne onun emsali var İslam tarihinde ne bunun. İkisi de nevi şahsına münhasır hareketler yaparlar. Özellikler taşırlar. Medresede bir çocuk medrese tahsili yapıyor. Bildiğimiz klasik medrese tahsili yapıyor. Sen orada tenkidi kaldırabilir misin? Orada tenkit işin aslıdır. Sen ayını doğru çıkarmadın, sen beyi bilmem ne yapmadın. Medresede o işin aslıdır o. Ama bizim mesleğimiz değişik, biz askeriz. Çanakkale Harbi'nde İngiliz'den boğuşurken neferat birbirinin kusurunu aramaz. Sen yanlış yatmışsın, sağ ayağın böyle olacak, sol ayağın böyle olacak, nişanı böyle alacaksın. Orada söylenecek söz değil bu. Orada söylenecek söz değil. Erat'ın moralini bozma yeri değil orası. Orası başka şey. Yani biz Risale-i Nur talebeliği suret-i mahsusada bir harekettir. Bunu hoca efendiler anlamadığı için bizim işimizi tenkit ederler. Etsinler. Biz hiç ondan aldırış etmeyiz. Dua da ederiz. Güzeldir. Ama anlamaları lazım ha. Anlamaları lazım. Her bir mesleğin kendine mahsus, o mesleğe mahsus özellikleri vardır. Şimdi çarşıdaki bir adam, yollar çamurlu mamurlu. Yat kardeşim şu çamurun içine. Adam gözüne böyle dimdik bakar. Derdin ne senin kako? Kafanı mı üşüttün sen? Niye yatayım? Bu elbisenin kaç lira olduğunu biliyor musun? Ama kışlada komutan, öyle komutana falan da lüzum yok. Onbaşı. Nasıl ki çamur geri geldi, yat dedi mi? Ağzına mı düşmüş bir adam ileri gitsin de kuru yere yatsın? Onu getirirler, sırt üstü orada debelettirirler. Sen niye çamura yatmadın diye.
Her yerin kendine mahsus bir özelliği vardır. Ne o kötüdür, yanlıştır, ne bu kötüdür, yanlıştır. Risale-i Nur talebeliğinde askerlik ruhu vardır. Biz bir maksadı mahsusa çalışıyoruz. O da nedir? Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini parçalayıp cehennemin dibine atmaktır. Hilafet-i Muhammediye'yi ihya ve ilan etmektir. Nur talebesinin vazifesi budur. Bütün derslerimiz buna hizmet eder. Bütün mantığımız buna göre, İhlas Risalemiz de buna göredir.